Mete Dil Akademi'ye hoş geldin. Dördüncü sınıf ikinci ünite konusu olan nationality yani milliyet ya da kimlik konusunun diğer videosu ile karşınızdayım. Bu konumuzda bizler nerelisin ya da o erkek nereli, o kadın nereli diye sormayı öğreneceğiz. Gelin hiç vakit kaybetmeden haydi başlayalım. Şimdi karşımızda iki tane kişi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar e, İngilizce öğrenmeye başladığınızdan beri sizin karşınızda olan şeyler. Bunlardan bir tanesi sol tarafta kızın üstünde yazan I am, diğeri de sağ tarafta you are. Yani solda kızın üzerinde yazan şey I am ne demekti? Ben demek. Sağdaki you are ise değerli arkadaşlarım sen demektir. Bunları hemen ufacık e, buraya e, iliştirmek istedim. Şimdi bakalım sırada hangi iki kişi var? Bir göz atalım.
Evet.
Evet, karşımızda iki tane süper kahraman. Sol taraftaki erkek, sağ taraftaki ise bir kadın. Arkadaşlar bunların ikisi aslında o demektir. Yani hani işaret ediyorsun mesela o erkek, o kadın. Burada sol tarafta he is yazıyor ya. He is o demektir. She is de o demektir. Ama sol taraftaki he is bir erkeği işaret ederken o diye kullanılır ama kadına bu söylenemez. Ya da e, sağ tarafta she is yazıyor. Orada da o bir kadını e, kastederken, işaret ederken kullanılır. Yani gidip siz bir erkeğe she is diyemezsiniz, o kadın diyemezsiniz ya da bir kadına he is, o erkek diyemezsiniz. E, kabalık olur yani. Bu sebeple sol taraftaki he is o erkek demektir. Sağ taraftaki she is ise o kadın demektir. Bunu unutmayın lütfen.
Evet.
İlk videomuzda da zaten gösterdiğim gibi sol üst tarafta yazan şey nationality yani hem milliyet hem kimlik. Sağ altta yazan kelime ise country yani ülke demektir. Değerli arkadaşlarım, nationality yani sol üstte yazan kelime bir ülkenin e, vatandaşlarına vermiş olduğu kimliğin üzerinde yazan şeydir aslında baktığınız zaman. Örnek veriyorum, bunu söylemiştik. Rusya'da yaşayan bir e, vatandaşın, bir insanın kimliğinde ne yazar? Rus yazar. E, ya da Japonya'da yaşayan bir insanın kimliğinde ne yazar? Japon yazar. Ya da Türkiye'de yaşayan bir insanın kimliğinde ne yazar? Türk yazar. Bu şekilde aklımızda kalabilir. Sol taraftaki nationality milliyet ya da kimlik demektir. Sağ alttaki country ise ülke demektir. Gelin hadi bir soru kalıbıyla başlayalım.
Burada bir soru.
Soru ve bir cevap görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, tek tek tane tane inceleyeceğiz. E, yukarıya bakıyorum. Where are you from yazıyor. Where are you from? Okun, okunuşun, okunuşundaki inceliğe dikkat edin. Ben R harflerini her zaman dilimi bükerek okuyorum. Bu bir kural arkadaşlar. Yani siz where are you from şeklinde bunu okuyamazsınız değerli arkadaşlarım. Bunu R'yi dilini bükerek okuyacaksın. Yani where are you from diyeceksin. Where are you from? Where are you from demek sen nerelisin demektir. İlk başta kişileri göstermiştik. Orada you are şeklinde bir kişi vardı. E, eğer hatırlamıyorsan hemen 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 bu videonun başına dön ve orada ona şöyle bir göz at. Burada dikkat ederseniz you are yazmamış da ne yazmış? Are you yazmış. Yani ona takla attırmış, ters çevirmiş. Where nerede demektir ilk başta yazan. You are değil, takla attırıyor. Bak sen nerelisin diye soracak. Neredensin, hangi ülkedensin diye soracak. Takla attırmış. You are dememiş, are you demiş. Ee, ve sen nerelisin demek zaten biliyorsun bir sorudur. Soru sorarken takla attırırsın kişilere. Bunu unutma. Where you are from yazmazsın. Where are you from yazarsın. From demek değerli arkadaşlarım dan, den demektir. Yani e, evden, okuldan, Rusya'dan, Türkiye'den, Fransa'dan, İtalya'dan, Hindistan'dan anlamındaki dan, dendir. Burada e, şunu aklınıza kazımanızı istiyorum. Bu ünitede from yani where are you from, from'la alakalı bir şey varsa senden bir ülkeyi soruyor demektir. E, sana bir ülkeyi soruyor demektir. Buna şehirle de cevap verebilirsin. Bu ünitede ülkeleri öğrendiğimiz için bizler ne yapacağız? Ülkelere cevap vereceğiz. Yani from varsa ülke vardır şeklinde bu ünite için aklımıza kodlayabiliriz. Şimdi where nerede demek, you, are you sen demek, from da dan den demek. Yani burada şunu soruyor aslında. Where are you from? Sen neredensin? Senin ülken nedir? Sen hangi ülkedensin? Neredensin diye bunu sana soruyor. Yani biri sana sorduğunda where are you from dediğinde ne, ne sormak istiyor? Senin ülken ne? Sen neredensin diye soruyor. From varsa ülke vardır. Bunu unutmayın. Aşağıda nasıl cevap vermiş buna? I am from, ilk baştaki kişiyi unutma bakın. I am ne demekti? Ben demekti. Videonun başında var bu. Ben diyor, şimdi sana sormuş. Where are you from? Sen neredensin? Nerelisin? Ülken ne? O da ne demiş? I am, ben, çünkü sana soruyor. Sana soruyorlar nerelisin? Sen dersin ki ben Türkiye'liyim. Ya da ben Rusyalıyım, ben Fransalıyım. E, bunu nasıl söylersin? Önce ben dersin. I am dersin değerli arkadaşım. Sonra ülkenin önüne from koyarsın. Ben ilk videomda ülkelerden bahsettim. Oraya da bakıp önce onu izleyip sonra bunu izlemelisin bu videoyu.
Mesela Türkiye biliyorsun Türkiye şeklinde yazılıyordu. E, from Türkiye ne oluyor? Türkiye'den. Russia, Rusya demek. From Russia, Rusya'dan. Ya da France, Fransa. From France, Fransa'dan. Ya da South Africa, Güney Afrika demekti. From South Africa, Güney Afrika'dan demektir. Yani sen cevap verirken kimin için söylüyorsan onu en başta söylüyorsun. Bir kız için mi, ben mi diyeceksin, o kadın mı diyeceksin, o erkek mi diyeceksin, onun memleketini mi söyleyeceksin derken burada sana sormuş. Demiş ki where are you from? Sen neredensin? Senin ülken neresi? Sen de diyeceksin ki I am from hangi ülkeydi? Türkiye. Hemen bunun cevabına bir göz atalım.
Evet.
Sorumuz neydi? Where are you from? Yani sen neredensin? Ne demiş burada değerli arkadaşlarım? I am from Türkiye demiş. Yani memleketini söylerken burada I am from Türkiye şeklinde cevap verebilirsiniz. Ülkeyi direkt oraya yazarsınız. Unutmayın, from varsa ülke vardır değerli arkadaşlarım. Yani kendi ülkemizin dünyaya bu şekilde İngilizce'de söyleyebiliyoruz. Bunu da öğrenmeliyiz.
Şimdi burada
Burada where are you from dememiş bakın arkadaşlar. Where is he from demiş. Bakın e, videonun ilk başında vardı. He is o erkek demekti. Burada soru soruyor bakın. O erkek nereli, nereden, hangi ülkeden? Burada he is demiyor. He is'e takla attırıyor. Ne yapıyor? Is he şeklinde yazıyor. Yani bunun Türkçesi ne oluyor değerli arkadaşlarım? Where is he from dediğiniz zaman anlayın ki o erkek nereden? O erkeğin ülkesi neresi şeklinde bunu sormuş oluyoruz. E, o erkek nereli? Mesela arkadaşına diyorsun ki ya şurada bir erkek var, biri var. Onun memleketi neresi? O erkek neresi diye soruyorsun. Arkadaşın da sana diyor ki o erkek ya da o nereli? Bakın ülkenin adı da yazıyor burada. Russia değil mi? He is from Russia. Eğer ben Rusyalıyım deseydim I am from Russia olacaktı. Ama o erkek Rusyalı demen için, Rusya ülkesinden demen için he is from Russia olması gerekiyordu değerli arkadaşlarım. Şöyle bir tekrardan örnekle devam edelim.
Bakın.
Burada da zaten cevabı vermişiz. Where is he from? O erkek nereden? Hangi ülkeden? O da ne demiş? He is from Russia. Ülkenin önüne from koyuyor. From varsa ülke var, unutma. O erkek diyor Rusya'dan diyor. From'dan den demek diye. Yani o erkek Rusya ülkesinden şeklinde bunu söylemiş. Ne öğrendik? Where are you from? Sen nerelisin? Where is he from? O erkek nereli? Şimdi o kadın nereli şeklinde bir soru var. Bakalım nasıl sorulmuş? Tahmin edebiliyorsundur bence. Hadi bir göz atalım.
Bakın.
Değerli arkadaşlarım, where are you from demedi. Sen nerelisin demedi. She is diye bir kişi vardı videonun ilk başında. O kadın demekti.
O kadın nereli diye soracak. Yani burada takla attırması lazım she is'e. Nasıl yazacak? Is she. Where is she from? Yani o kadın nereden diye sordu. E, o kadın nereden diye arkadaşına sormuş. O da diyecek ki e, sen e, Fransalısın diyemez bu soruya. O erkek Fransalı diyemez. Adam soruyor burada, ne diyor? O kadın nereden diyor. E sen de ne diyeceksin? O kadın Fransa'dan diye cevap vereceksin mesela burada. Ne demiş? E, where is she from? O kadın nereden? E, she is from neredenmiş bir bakalım. Ne demiş? She is from France demiş arkadaşlar. Yani o kadın Fransa ülkesinden demiş. Ne öğrendik? Tekrarlıyorum. Soruya iyi bak. Where are you from? Sen nerelisin? Hangi ülkedensin? Where is he from? O erkek nereden? O erkek hangi ülkeden? Ya da buradaki gibi where is she from? O kadın hangi ülkeden, nereden? Bu da cevap veriyor. Eğer sana sorarsa I am from Türkiye ya da o erkeğe sorarsa he is from Türkiye ya da o kadına sorarsa ne diyorsun? She is from Türkiye. Yani ülke değişebilir. Ben sadece kendi ülkemiz için örnek verdim. Gelin daha fazla örnekle devam edelim. Burada tekrar sormuş. Demiş ki where are you from? Yani kime sormuş bu soruyu? Sana sormuş. Ne diyor? Sen neredensin diyor. Sen hangi ülkedensin diye sormuş. O da ne demiş değerli arkadaşlarım? I am from Germany. Germany neresiydi? Almanya demekti. Bu sebeple I'm from Germany. Yani ben Almanyalıyım demiş. Bunu bütün ülkeler için söyleyebiliriz. Yani I'm from Russia, I'm from Turkey, I'm from Germany, I'm from France, I'm from Iran, I'm from Iraq, I'm from e, India, I'm from Pakistan. Yani hepsi için söyleyebilirsiniz bunu. Gayet de kolay. Sadece biraz tekrar etmeniz gerekiyor.
Hmm.
Burada farklı bir soru yazmışız arkadaşlar. Bakın soru soruyor. Şimdi are you? Ben bunun, bunun bir soru cümlesi olduğunu nereden anlarım? İki yerden. Bir, cümlenin sonunda bir soru işareti var. İki, you are olması gerekirken ona söylediğimiz gibi ilk başta takla attırmışız. Ne demişiz? Are you demişiz. Burada şöyle bir soru var. Are you from Germany? Yani ne diyor burada? Sen, şimdi from varsa ülke vardır. From'dan sonra bir ülke yazmamız lazım. Are you from Germany? Sen diyor Almanya'dan mısın? Almanya ülkesinden misin diye sormuş arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. Are you from, mesela Türkiye'den misin diyelim. Nasıl söyleriz? Are you from Türkiye ya da are you from France? Fransa'dan mısın? Ya da are you from South Africa? Güney Afrika'dan mısın? O ülkeden misin diye sorduğunda buna iki türlü cevap verebilirsin. Ya yes dersin ya da no dersin. Şimdi demiş ki burada are you from Germany? Yani sen Almanya ülkesinden misin? Sana sormuş bu soruyu. Ne dersin? Evet ben Almanya'danım ya da hayır ben Almanya ülkesinden değilim dersin.
Ben ne demekti İngilizce'de? Bu cevapta işte bunu görüyorsun. Yes, evet demek. I am, evet ben. Değerli arkadaşlarım, İngilizler ya da Amerikalılar İngilizce konuşurken kısa cevap vermeyi severler. Yani sana biri "Are you from Germany? Are you from Turkey? Are you from Russia? Are you from e, Pakistan?" şeklinde bir soru sorarsa evet demek için "Yes, I am" demelisin ya da hayır demen için "No, I am not" demelisin. Not biliyorsun e, olumsuzluk veren bir e, ektir, kelimedir. Bu sebeple bunu unutmayasın. Anlamı değil demektir. Olumsuzdur. Yani hayır ben değilim anlamında kullanmış bunu.
Bakın burada.
Da are you from şeklinde sormamış. Ne sormuş? Takla attırmış. Is he from Pakistan demiş. Yani ne demiş? O erkek Pakistan'dan mı? Pakistan ülkesinden mi? Nasıl cevap verebiliriz buna kısacık? Yes, he is. Evet, o erkek Pakistan'dan ya da no, he is not ya da no, he isn't. Burada not biliyorsunuz hem not şeklinde yazılabilir hem de kırmızıyla yazmışım bakın. Arada kesme işareti var en aşağıda. Böyle yazıldığında e, is'le are'la yani ardından geleceği şeye birleşik yazılır. Ayrı yazılmaz. Bunu ben no, he is not şeklinde değil de no, he isn't şeklinde okumalıyım. Bunu unutmayasın. Yani sana biri "Is he from Pakistan?" O erkek Pakistan'dan mı şeklinde sorduğunda kimin için sorduysa o şekilde cevap vereceksin. Buna "Yes, I am" diyemezsin. O erkek Pakistan'dan mı diye sordu. Ne dersin? Yes, he is dersin. Ya da hayır demek için no, he isn't şeklinde bunu kullanabilirsin.
Ya da bu soruya
Nasıl farklı cevap verebilirsin? Şu şekilde sormuş. Is he from Pakistan? Yani o erkek Pakistan'dan mı? Burada iki tane cevap var arkadaşlar. Yani ikisi de aşağı yukarı aynı anlamda. Bir tanesi I think so. Bir tanesi de aşağıda olan maybe. Yani ikisi de burada bir cevap vermiş. Yukarıdaki I think so sanırım demektir. Maybe, aşağıdaki maybe ise belki demektir. Aşağı yukarı aynı anlamdadır. Bu şekilde de cevaplayabilirsiniz. Yani biri size işte birinin nereli olduğunu merak ediyor ve buradaki gibi soruyor. Is he from Pakistan? O erkek Pakistanlı mı? Sen ne diyebilirsin? Ah, I think so. Ee, belki de yani sanırım. Aşağıda da maybe. Ya maybe, maybe yani olabilir, belki anlamında cevap verebilirsin arkadaşlar.
Bakın.
Burada da bir kadın için sormuş. Ne demiş?
Is she from Japan? Yani o kadın Japonya ülkesinden mi? Japonya'dan. Burada da ne yapmış bak? Is he'di biraz önce soru. Şimdi ne demiş? Is she? Yani kadına soruyor. O kadın diyor Japonya'dan mı? E nasıl cevap verebilirsin bunu kısacık? Yes she is ya da no she isn't. Not cadısı var. Unutma, not var orada. Ben bunu öğrencilerime not cadısı şeklinde öğretiyorum. Yani not cadısı geldiği zaman olumsuz bir şey vardır. Bunu unutmayasın. Yes she is ya da no she is not ya da no she isn't şeklinde okuyabilirim. Biri sana sordu. Is she from Japan? O kadın Japonya'dan mı? E Japonya'dansa ne diyeceksin? O kadın için sorduğu için. Yes she is ya da değilse no she isn't şeklinde cevap vereceksin. Bunu bir erkeğe sorsaydın ne diyecektin? Yes he is ya da no he is not ya da no he isn't şeklinde cevap verebilecektin. Hadi bakalım diğer sorumuza geçelim.
Şimdi
Sana bir soru. Burada yukarıda şey yazıyor. Ne yazıyor? Is he from Japan? Ne yazıyor burada? Erkeğe mi sormuş, kadına mı sormuş? Erkeğe sormuş. He yazıyor. From var, ülkesini soruyor değil mi? Is he from Japan? O erkek Japonya'dan mı? Japonya ülkesinden mi? Şöyle cevap da verebiliyorduk. Bakın arkadaşlar. Size sordular. Is he from Japan? O erkek Japonya'dan mı? Japonya ülkesinden mi? Oh, I think so. Ee, sanırım. Ya da maybe. Belki de. Belki şeklinde cevap verebilirsiniz.
Evet.
Soruları hatırlamak adına tekrardan soru örnekleri yapalım. Sormuşuz. Where are you from? Ne demekti? İlk başta söylemiştik. E sen nerelisin? Hangi ülkedensin? Neredensin? Ne diyoruz? I'm from China. Hangi ülkedenmişim ben? Çin. Yani Çin ülkesindenim. From varsa ülke vardır. Unutmayın arkadaşlar. Ülkelerin önüne ne gelir? From gelir. Bakın ne demiş burada?
Bir.
Where is he from? Yani o erkek nereden demiş. Nasıl cevap vermiş erkek için sorduğu için? He is from China. Yani he is de cevap vermiş. Hangi ülkedenmiş? Çin ülkesindenmiş. Bunu kadın için sorsaydınız soracak, söyleyecekti. Where is he from demeyecekti. Ne diyecekti arkadaşım? Where is she from? Nasıl cevap verecekti? He is from China demeyecekti. She is from China diyecekti. Farkı bu. Gayet de kolay. Bakın arkadaşlar, çokça örnek yapmaya çalışıyoruz. Burada da where is she from yazıyor. Yani o kadın nereden diye sormuş. Nasıl cevap verecek? She is from Iraq. Yani o kadın hangi ülkeden diyor? Irak ülkesinden, Irak'tan diyor. Sen nerelisin diye sorarken where are you from? O erkek nereli diye sorarken where is he from? O kadın nereli diye sorarken where is she from şeklinde bunu sorabilirsiniz. Cevap verirken de işte ben I am from Iraq, O erkek he is from Iraq. O kadın she is from Iraq şeklinde cevap verebilirsiniz.
Biraz önce gördüğümüz
Gördüğümüz diğer soru biçimini tekrarlıyoruz. Are you from Iraq? Ne diyor? Sen Irak ülkesinden misin? Nasıl cevap verebilirsin? Yes, I am. Evet, ben öyleyim. Ya da no, I am not. Hayır, ben öyle değilim arkadaşlar.
ya da bakın
Bir erkeğe sormuş. Ne demiş? Is he from Iran? O erkek İran ülkesinden mi? Ne, ne demiş burada? Yes, he is. Evet, o öyle. O erkek öyle. Ya da no, he isn't. Yani hayır, o erkek İran ülkesinden değil şeklinde de söyleyebiliriz bunu.
Is she
From Iran? O kadın İran ülkesinden mi? Yes, she is. Evet, o kadın öyle. Ya da no, she isn't. Hayır, o kadın İranlı değil anlamında. Hayır, değil şeklinde söylemiş.
Miş.
Tekrardan bir örnek daha. Farklı bir soru biçimi. Bunu da görmüştük zaten. Where are you from? Ne diyor? Siz söyleyin. Sen neredensin? Hangi ülkedensin? Ne demiş? I am from Italy ya da Italy. I'm from Italy. Yani neredenim diyor. Hangi ülkedenim? İtalya ülkesindenim demiş.
Evet, sormuş.
Sormuş. Ne demiş? Is he from Italy? O erkek nereden mi? Hangi ülkeden mi? İtalya'dan mı? Ne demiş? I think so. Sanırım öyle. Ya da maybe. Belki de şeklinde cevaplamış. Evet, sormuş. Ne demiş? Is he from Italy? O erkek nereden mi? Hangi ülkeden mi? İtalya'dan mı? Ne demiş? I think so. Sanırım öyle. Ya da maybe.
Ya da burada ne demiş?
Demiş arkadaşlar. Is she from Britain? Yani o kadın nereli mi? Britanyalı mı? Birleşik Krallıklı mı? Ah, I think so. Aa, belki yani sanırım. E, ya da maybe, belki de şeklinde cevap verebilir.
Bakın burada
Burada iki, iki çeşit sormuşuz. Ne demişiz? Is he from United Kingdom? O erkek Birleşik Krallık'tan mı? Ya da bakın United Kingdom'ın kısa hali. Arkadaşlar, kısaltmaların başına the koyulur. Yani bakın United Kingdom'ın baş harfleri U ve K harfleri. Yani U K diye yazmış. Kısaltma olduğu için başına the koymuş. Is he from the U K? U K şeklinde okunur. Yani o erkek nereden mi? Birleşik Krallık'tan mı şeklinde burada sormuş. Cevap verirken nasıl söylemiş? Oh, I think so. Aa, sanırım ya da maybe, belki de şeklinde cevap vermiş.
bakın burada iki.
İki kişi konuşmuş. Erkek sormuş. Selam vermiş önce. Hello, merhaba. Are you from Japan? Ne demiş arkadaşlar? Sen Japonya ülkesinden misin?
Diğeri de ne diyor kız? Hi, merhaba. No, I'm not. Hayır, ben değilim. I'm from South Africa. Hangi ülkedenmiş arkadaşlar? Güney Afrika ülkesindenim şeklinde cevap vermiş. Bakın arkadaşlar, burada da Güney Afrika bayrağını görüyoruz.
Bakın
İlk videoda da zaten gösterdik. Bu videoda da görmüş olalım. Tekrar iki kişi konuşuyor ve diyorlar ki hello, merhaba. Is he from Italy? Merhaba, o erkek İtalya ülkesinden mi? Kız ne diyor? Hi, merhaba. No, he isn't. Hayır, o erkek oralı değil. Nereli? He is from India. Hangi ülkeden diyor arkadaşlar? O erkek Hindistan ülkesinden diyor. Şöyle bir Hindistan bayrağına da göz atalım. Genel kültürümüz artsın. Bakın arkadaşlar, Hindistan bayrağı da bu şekildeydi. Ülkelerin bayraklarını bilmek size farklı bir vizyon kazandırır. Dünya hakkında genel kültür sahibi olursunuz. Ee, bu şekilde dünyayı daha iyi tanıma fırsatınız olur değerli arkadaşlarım. Ve geldik son kısmımıza. Bakalım o da konuşuyorlar fakat bu kez son kez konuşacaklar.
tekrar neymiş?
Çocuk söylüyor, diyor ki hello, merhaba. Is she from Iran? O kadın İran ülkesinden mi? Diğeri de diyor ki hi, merhaba. No, she isn't. Hayır, o kadın o ülkeden değil, İran ülkesinden değil. Nereli? Onu söyleyecek. She is from America. Yani o kadın hangi ülkedenmiş? Amerika ülkesinden ya da Amerika'dan e, demiş. Bakalım son olarak Amerikan bayrağına gördükten sonra videomuzu da sonlandıralım. Evet, kız ne demişti?
Evet.
Kız için she is from America demişti. Yani Amerika ülkesinin bayrağı da bu şekilde değerli arkadaşlarım. Genel olarak e, bu videoda e, ülkeleri söylemeyi, tanımayı, işte e, dikkat ettiyseniz bütün ülkelerin e, ilk videoda göstermiş olduğum bütün ülkelerin bayraklarına tek tek alıştırma yazmaya çalıştım. E, daha iyi kavramanı, ülkelerin bayraklarını daha iyi aklında tutmanı sağlamak için e, bu şekilde bir video hazırladım. E, videoların devamı gelecek değerli arkadaşım. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Mete Dil Akademi'yi tercih ettiğin için teşekkür ederim. E, kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.